İstanbul sefiriyim.
Yapma abi. Abi. Aa, yapma. Yapma abi. Aa, aa, aa.
Çakır abimin selamını getirdim.
Hoş getirdin, safa getirdin kardeş.
Bedri Koçanlı. Namık Kürt Bey.
Ulan şerefsiz! Benden izinsiz tabla gezdirmek var mı lan?
Bırakın abimi alayım gideyim.
Sen bize tatlı tatlı iş anlattığında <laughs> biz sana ne zaman tatsız yüzümüzü gösterdik Necmi?
Türkiye'nin karanlık ve puslu vadisi aydınlanıyor. Kurtlar Vadisi yarın akşam Show TV'de.